Üç renkli ravioli yapıyoruz. Yeşil renk için ıspanak püresi, kırmızı renk için pancar püresi kullandım. Ispanakları blanç ederek de ıspanak püresi hazırlayabilirsiniz. Pancar püresi için pancarları buharda ya da fırında pişirin. Hamurları birkaç dakika homojen bir kıvam alıp ele yapışmayana kadar yoğuruyorum. Buzdolabında minimum bir saat dinlendiriyorum. İç dolgusu için arpacık soğanları birkaç dakika soteleyip sarımsakları ekliyorum. Ispanaklar canlılığını yitirince ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Suyunu sıkıp bıçakla üzerinden geçiyorum ve diğer malzemelerle birleştiriyorum. Hamurları sıfırdan bir iki defa geçirdikten sonra altıya kadar geçirmeye devam ediyorum. Aradığımız incelik bir milimetre, makinenize göre değişebilir. Ravioli kalıbının boyutunu baz alarak üst üste gelecek şekilde ikişerli plakalar çıkarıyorum. Fireye gidecek uçlardan ve kenarlardan ince şeritler kesiyorum. Şeritleri su yardımıyla plakaya yapıştırıyorum. dörtten iki defa geçirip bir defa da beşten geçiriyorum. Dolgunun tam ortaya gelmesi için kalıpla izler yapıyorum ve dolguyu sıkıyorum. Elimi ıslatarak kenarlardan geçiyorum. Üste gelecek plakayı bunun üzerine kapatıyorum. Bu kısım kolay gibi görünmesine rağmen aslında oldukça zor. Bizim sınav konumuzdu. İçerisinde kesinlikle hava kalmaması lazım. O yüzden bir kenardan yapıştırmaya başlayıp dolgunun etrafından kenarlara doğru bütün havayı boşaltıyorum. Daha sonra kalıpla kesiyorum. Ravioli kalıbınız yoksa metal bir bardakla ya da kurabiye kalıbıyla aynı işlemi yapabilirsiniz. Makarnaları dört dakika bol tuzlu suda haşlıyorum. Siz pişme derecesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yapacağımız sosun makarnaya ne kadar yakıştığını bilenler bilir, bilmeyenler varsa mutlaka denesin. Burada tereyağını yakmamak çok önemli. Sosu bağlamak için küçük parçalar halinde soğuk tereyağı ekliyorum. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum. Afiyet olsun.